Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. LYS denemelerimizin 7.sindeyiz. Şimdi burada bir ne var? Burada bir hızlandırıcı bir potansiyel var. Hızlandırıcı bir levhamız var. Daha sonra böyle yatayda duran paralel levhalarımızın arasına giriyor elektronumuz. Doğal olarak sapma yaşıyor. Burada hızlandı, burada da saptı. Olayımız bu. Şimdi buradaki V1 ne kadar güçlü olursa bu o kadar büyük bir enerjiyle gelir, büyük bir hızla gelir ve buradan o derece az saparaktan ayrılır. Bu arkadaşın görevi de saptırmak. Mesela burada V2'yi arttırırsanız daha çok saptırırsınız gibi. Bir de X var tabi. Burada durması, daha uzakta durması gibi. Bakalım neler olmuş. M noktasına çarpıyormuş. Buna göre işlemlerinden hangilerinde OM uzaklığı azalır? Azaltmamızı istiyor. O zaman ben şimdi hani şuradan böyle bir V hızıyla geliyor dedim ya. Bunu daha hızlı bir geçirirsem buradan hızlı giderken belli olmaz tadında. Yani daha az sapma yaşanabilir. V1 potansiyel farkını arttırma olur. Çok bilimsel olmaya gerek yok. Burada şimdi sen Q çarpı V1 tadında bir yani enerji alacaksın. V1 artarsa hız da artar. O zaman sapma da azalır. V2 potansiyelini arttırma olmaz arkadaşlar. Niye? Bu dedik ya saptırıcı etki diye. Sen bunu ne kadar güçlendirirsen o kadar çok saptırırsın. Bu olmaz. X uzaklığını arttırma. Zaten gelmişim ben şöyle buraya çarpmışım. Sen bunu böyle yaparsan iyice aşağılara gider. Daha beter olur yani. Bu da olmaz. Yalnız 1'e gider bu. Evet. Keşke tam tersini söyleseydi. O zaman kabul ederdik. Şimdi böyle bir kesiti böyle olan bir yer verilmiş. Ne ile ilgili acaba? Enerji korunumu ile ilgili mi nedir? Ha bir dakika, çembersel hareketmiş bu arkadaşlar. Buradan böyle gelmiş, buraya çıkmış, buraya gitmiş falan. Şimdi bir burada bir düzlükte böyle takılıyor. Yani burada MG var. Doğal olarak buradan NK var. Bu ikisi birbirine eşittir. Şuraya geldiğiniz zaman şöyle bir çember var. Şöyle bir çember var. Şuradan geçerken aşağıya doğru MG var. Yukarıya doğru da tepki kuvveti NL var. Burada net kuvvetin merkeze doğru olması lazım. Çembersel hareketin olayı oydu. O zaman burada MG'nin NL'den daha büyük olduğunu söyleyebilirim. Buraya geldiğiniz zaman bu sefer çemberin eğrilik yarıçapı diğer tarafta, bakın şöyle. Burada o zaman NM var. Aşağı doğru da yani MG var. Burada da yine net kuvvet merkeze doğrudur. NM o zaman MG'den daha büyüktür. Bak MG'den büyük olan var. Yani ne oldu? NM. Ondan sonra MG'nin kendisi var. Yani NK. Sonra da tabii NL var. Böyle MKL. MKL. Bulalım. Bulalım. MKL Edirne'ye gitti. Güzel soru. Takılıyoruz. Şimdi bakalım burada ne olmuş? Bir tane Q yüklü bir vatandaş var. K noktasında oluşturduğu elektrik alanın büyüklüğü E'dir. Bulalım onu. Şimdi burada elektrik alanı E demiş ya. Yönü de tabii bu tarafa doğru da ben yazayım şuraya bir. K, Q bölü D kare. Böyle bir şey var. Buna göre K, L noktaları arasındaki potansiyel fark neye eşittir denmiş. Bir bulalım biz onu. Potansiyel fark dediğine göre bir potansiyeli bulalım. Ben mesela burada Potansiyelin genel formülü, hani genel formülünü yazıyorum. K, Q bölü D ya, D yani potansiyel sözcüğü geçince D olur. Buraya V diyorum ben. O zaman burası 2V olur. KL noktaları arasındaki potansiyel fark hani sonuçta büyüklük olarak V'dir. Yani ikisinin arasında burası 2V burası V ise potansiyel fark dedi V'dir. V'yi de K, Q bölü D diye yazıyoruz ya. Şunun içinde var. Şunun içinde gayet var. O zaman ben bunu yazayım bak. K, Q bölü D var çarpı 1 bölü D yaparım. Bak burada bir güzel V var mı? Şimdi yani sonuçta bu yani ne diyeceğim buna? Edirne'miz var. Yani keşke burada böyle bir şey olaydı değil mi? Yani böyle yazabilirdim ama böyle 1 bölü D tadında yazmayacağım tabii ki de. Yani ne yaparım ben buna? Yani direkt olarak buraya ben V diyeceğim. Şurada V'yi gördüm çünkü bir kere. Ondan sonra E eşittir o zaman V bölü D diye yazacağım ben böyle. Aynen böyle oldu. Aynen böyle oldu. Şimdi tabii ki de yani artık bakalım seçeneklerde neyi soruyor anlamadım ama potansiyel farkı soruyormuş. Ha, tamam, E çarpı D, tamam bunu soruyormuş. Uzatmaya gerek yok. Biraz matematiksel takla attırdı bizi orada. Kondansatör sorusu. Sığaçlar C1 C2'ymiş, güzel yüklenmiş diyor böyle. Ya bak bunu mesela Q eşittir VC ya, Q eşittir VC dersem V'si C'si belli, bu 80 ile gelecek. Buna bakıyoruz. 3 kere 7 21 210 ile gelecek. Bu yükler böyle. KL burada galiba ters bağlama var. Dikkat, burası artı eksi, burası eksi artı var. Yani burada 210 ile geldi bu. Bu da 80 ile geldi. Hiç hoş olmadı. Hiç hoş olmadı. 70 olaydı 140 olurdu. Yani 140 olurdu. Böyle gelince tabii yani ne yaptı? 130 oldu. Fena oldu. Fena oldu. 130'la yani toplam yükümüz bu oldu. 130'la geldi. Yapacak bir şey yok yani. 130 var. Şimdi arkadaşlar bunu dağıtacağız. Potansiyel farkı soruyorlar ya bize. Şimdi bize 2 ve 3 oranında buna 2 vereceğiz. Buna 3 vereceğiz. O zaman ben 130'u yani şöyle bir 5'e böleyim. Kendimi garantiye alayım. Yani 2 kere 5 10 olur diyorum. Tamam mı? Ondan sonra burada da 30 kalır. Buraya da böyle 26 derim. Ay ne kadar çirkin oldu ha. 26 adam başına düşen yük. Yani 5'e böldüm ya. Şimdi sen buna ne vereceksin? 2 vereceksin, tamam mı? Bunun yükü ne oldu şimdi? Şimdi bakalım 2 çarpı Q eşittir VC diyeceğim. Bunu bulmaya çalışıyoruz ha. Şunu bulmaya çalışıyoruz. 2 tane elimde 26 var. Şöyle. Ondan sonra V zaten bilinmiyor. Çarpı C var 2. Hoppa onlar gitti. Potansiyel fark 26'ymış. Yani çok sayılar kötü seçilmiş. Yani adam gibi kolaylıkla sadeleştirmiyor. Hoşuma da gitmedi yani.
Hoppa, buraya geldik. Ağırlığı önemsenmeyen eşit bölmeli çubuk dengededir diyor. Bir takılın diyor. Buna T dersek şimdi. Bu da T olur. Bunu tam ortada buluşturduk. 2T. Şu noktaya göre tork yazarsak bir şeyler olacak. X çarpı 2 var arkadaşlar. Y çarpı 1 var. Eşittir Z çarpı 3 var. Şimdi buna göre X ve Z oranı ne oluyor? Ya buna hepsini 1 versem, bir dikkatimi çekti şurada. 1 desem 1, 1, o çok güzel tutuyor. 1 olabilir yani. Hepsi 1 olabilir. Şimdi peki şöyle bir şey yapayım. Ben bunları yani hepsini bölsem, tamam mı? Hepsini 2'ye bölsem ne olur? X var artı Y bölü 2 var. Burada ne var? Eşittir 3Z bölü 2 var. At bunu da karşıya, eşittir 3Z bölü 2 eksi Y bölü 2 bir şeyler bir şeyler. Şimdi bu olmasaydı X ile Z arasındaki oran 3 bölü 2 olurdu. Ama buradan Y bölü 2 çıkardığın için bu oran asla 3 bölü 2 olamaz. Yani değil mi? Bundan daha küçük bir tarafa doğru kayacak. Yani bu Adana olmaz arkadaşlar. Bunu yok sayamayız yani. Çünkü Y olmasaydı, bak en baştan onu da söyleyebilirdim. Şurada Y olmasaydı 3 bölü 2 diye bunu yani yazardık. Ama Y var. O zaman 3 bölü 2 olamaz. O tarafa da gider yani bu olay. Şimdi şöyle bir şey var. Bunda tabii kalemin rengi değişmek zorunda kalacak gibi geldi bana. Şimdi şurada kare düzlem yapmaya çalıştım ben. Şurada da bir kap var. İçinde de bir sıvı var. Saydam olmayan bir kap bir sıvı ile şekildeki gibi doldurulunca işte X noktasından bakan gözlemci yalnızca K noktasındaki cismin görüntüsünü görebiliyor. Peki sadece K noktasını şimdi şöyle gitmiş olmalı o zaman. Bak burada da böyle köşegen gitmiş olmalı. Güzel. Hafif bir kırılma var. Normal. Yani X noktasından bakıyor ya, K'dan gelen bilgi böyle geldi arkadaşa. Görebiliyor. Buna göre işlemlerinden hangileri tek başına yapılırsa X, L noktasındaki cismin görüntüsünü de görebilir demiş. Dış ortamın kırma indisini azaltma. Yani bunu daha güçlü hale getireceğiz. Buradaki yani burayı azaltırsak bu daha güçlü olacak. O zaman ben gerçekten ışığı daha fazla kırarım. Yani buradan çıkan ışık bu tarafa doğru gelebilir. Olabilir bu. Sıvının kırma indisini arttırma da olur. Dışarıyı azaltmak yerine bunu arttırırsın. O zaman daha çok kırarım. Bu da olur. X gözlemcisini yukarı doğru hareket ettirme. Şimdi o zaman tabii ki de yani böyle yaparsan sen o zaman benim hani şöyle ve şöyle görme olasılığım olabilir. Yani bu 1, 2, 3'e gider. Yani güzel olmuş. Yani sonuçta 1 ve 2 üzerine kurulu ama onu da belirtelim. Yuvarlanma sorusu var arkadaşlar. Bunların merkezleri çakışıkmış. Sarılan ipin ucuna X cismi şekildeki gibi asılmıştır. Buna göre silindirler F kuvvetiyle çekilip bir devir yapacak şekilde yuvarlanırsa ne olur diyor. Bir bakalım ne olmuş ya böyle yani bir devir yapıyor. Bir devir yaparsanız şuraya bir yere gelirsiniz. Büyük olanın çevresi şöyle bak, büyük olanın çevresi 4 pi r var. Bir kere bu burada yükselir. 4 pi r bu bir. Bir devir yapıyorsa içerideki de bir devir yapıyor. Bu da buradan ip dolar. Yani buradan da 2 pi r ip gelir. 2 pi r daha geldi. Şöyle nefis. Toplamda 6 pi r yükselirsin.
Yani iki tanesi ayrı ayrı. Bir büyük olanın yuvarlanması var. Bir de küçük olanın kendi etrafına ip sarması var diyebiliriz. Şekildeki boş bir kap var. Su konulunca şöyle oluyor diyor. Çok normal çünkü buraya kadar doldurduğunuz zaman arkadaşlar bak şuraya kadar doldurduğunuz zaman artık buradaki havanın kaçacak bir yeri yoktur. O zaman sen burayı doldurmaya devam edersen burası da sıkışır ve tabii ki de böyle bir görüntü elde edersin. Şuradaki yani havanın basıncı kesinlikle şu anda P0'dan daha büyüktür. Tamam, buna göre hangileri doğrudur? Kapalı kolda kalan havanın basıncı açık hava basıncından büyüktür. Doğru, bu var. 1. Kabın tabanındaki tüm noktalara etki eden toplam basınçlar eşittir. Zaten bu bileşik kabın kuralı. Buradaki toplam basınç buradaki, buradaki hepsi eşit olmazsa zaten sen hareket edersin burada. Olmaz. Eşit olacak tabii yani. Kaba bir miktar daha su konulursa delta H artar. Niye? Çünkü ben buraya 5 koyduğumda buradaki basınç artışı ne olacak? Sadece ve sadece sıvıdan gerçekleşecek. Kabın yeterince büyük olduğunu düşünüyoruz. Açık hava sabit. Ama sen burada bunu sıkıştırmaya kalkınca hem sıvıdan artıyor basınç hem de gaz basıncından artıyor. İkisi birden arttığı için burada bu kadar yükselme olmaz. O zaman burada 5 eklersen sallıyorum burada 2 olur. O zaman burası artı 3 olur. Artar giderek. Bu da doğru. Eğitim öğretim amaçlı süper soru yazmışım. Kendimi çok beğendim şu anda. Evet, bir tane elektrostatik sorusu var. Evet, böyle bağladık diyor. Bu iletken, bunlar var böyle. Nereden bağlandığının hiçbir önemi yok arkadaşlar. Bağlantı var sonuçta. Bunlar bir bütün sistem olarak. Sen buraya geldin mi şuradan böyle eksiler olur. Efendim burada da en uzak köşe yani burası. Sonuçta burada artı var, burada artı var. Bunlar uzak köşeler. Şu arası nötr olur. Şu tellerde bir şey olmaz. Böyle bir durumdayız. Şimdi bu bağlantıları kesersen, bunu da uzaklaştırırsan herkesin başına böyle bir güzel kalır bunlar. K eksi oldu. L ve M de artı oldu. Güzel sorudur. Bağlantı kablosunun hani farklı bir yerden olması belki şaşırtır diye düşünmüşüm. Şimdi geldik bir parlaklık sorusuna. Şimdi iç direnci 0 olan güzel bir üreteç var. X var, yanında reostası var, Y var yani güzelinden. Bunların parlaklığı. Şimdi ben burada E alıyorum. Burada da bir şekilde paylaşıyorum. Sen bu sürgüyü sağa sola K noktasına doğru yani şu tarafa doğru hareket ettirirken bunun uçlarındaki harfler değişmiyor ki. Buraya A, B de, tamam mı? Yine burası B oluyor. Yine burası A oluyor. Yani değişen bir şey yok. Y için yani değişen bir şey yok. Bunlar %50 ile karşımızda şu anda. Bunu böyle arttırdığın zaman ister akımdan yap ister voltajdan yap. Hani anahtar falan yok ya, direnç artarsa akım azalır. Akım azalırsa X'in de parlaklığı azalır. Ya da bunu arttırdıkça bunun aldığı voltaj artar. Bu azalır diyebilirsin. Yani o da olur. Hangisi hoşuna giderse. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkürler.